Buyurun.
Hocam diyelim bir çocuk siber zorbalığa uğruyor. Ailesinin haberi yok. Ailesi çocuğun telefonuna bakmadan bunu bilemez. Mesela böyle bir durumu nasıl aşabiliriz?
Bu bir tartışma konusu tabii. Çocuğun telefona bakılmalı mı, bakılmamalı mı? Aslında en ideali, en idealinden bahsediyorum. Çocukla aramızda öyle bir güvenli bağ oluşturuyoruz ki, çocuğumuzda öyle bir otokontrol oluşturuyoruz ki, çocuk kendini kontrol edebiliyor. Bir sıkıntı yaşadığında da bize söylüyor. En ideali bu aslında. Bunu yapamıyorsak bakılmalı mı, bakılmamalı? Bence burada biraz kişisel değerler ve inanç devreye giriyor. Yani aileden aileye değişir. Bence bunun doğrusu yanlışı yok. Ama asıl olay şu, cevaplamamız gereken. Bir çocuk okulda zorbalığa uğruyorsa siber zorbalığa uğrama ihtimali artıyor. Tek başına siber zorbalığa bu çocuk, ben sadece siber zorbalığa uğruyorum ama okulda uğramıyorum olmuyor genelde. Aralarındaki ilişki çok fazla. Çünkü ben siber zorbalığa, yani zorbalık yapacağım kişiyi de gerçek hayatta da kendini savunamayacağını biliyorum ya. Onun için öyle seçiyorum. Siber zorbalığa uğradığını düşünüyorsam zaten okuldaki hayata da bakacağım bir. İkincisi, siber zorbalığa uğrayan çocukları ya da zorbalığa uğrayan çocukları nasıl anlıyoruz? Bir, içinde bir korku yaşıyor. Annesine babasına bunu söylemiyor. Neden söylemediğine geleceğiz birazdan. Korku yaşıyor. Okula gitmek istemiyor. Sessizleşiyor. Zihni dolu oluyor. Kaçıyor. Bir anlıyorsunuz, bir derdi var ama sizle paylaşmıyor. Şimdi soru şu, niye paylaşmıyor? Zorbalığa uğrayan mağdurlar neden bunu genelde paylaşmıyor?
Kendisinin güçsüz olduğunu düşünülmesini istemiyor belki de hocam.
Evet, genelde kendinin güçsüz olarak algılanmasını istemiyor. Başka nedenler de var, oraya geleceğiz. Oraya da geleceğiz. Buyurun.
Hocam mağdurlar ne tür ailelerden çıkıyor?
Tahmin edebiliyor musunuz? Güçsüz çocuklar hangi ailelerden? Güçsüz çocuk demeyelim. Güçsüz çocuk yok. Güçsüz hisseden çocuk var aslında, tamam mı? Hangi ailelerden çıkıyor? Araştırmalar birçok şey söylüyor ama tepede ne var biliyor musunuz? Aşırı koruyucu aile. Anne baba ne kadar koruyucuysa çocuk kendini o kadar güçsüz hisseder. İkincisi de bazı aileler vardır. Çocuğun kimliği, anne babanın kimliği iç içe girmiştir. Birbirine bağımlıdır. Bilir misiniz öyle aileleri? Nereden biliyorsun?
Yani çocuk anne olmadığı zaman özgüvensiz, anne çocuk olmadığı zaman özgüvensiz hissediyor öyle durumlarda.
Evet, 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 evet. Bütün roller, kimlikler iç içe girmiştir. Çocuğun kimliğiyle annenin kimliği, çocuğun kimliği, babanın kimliği iç içe girmiştir. Bu çocuklar anne babalarından ayrılamazlar. Özellikle bu ikisi varsa bir ailede, tamam mı? Aşırı koruyucu. Aşırı koruyucu, siz bir çocuğu sürekli korursanız çocuğa ne mesaj verirsiniz?
Sen güçsüzsün. Sen yapamazsın, bizsiz yapamazsın. O zaman çocuk da annem babam olmayınca diyor ki ben güçsüzüm, ben yapamam. Ben bunu seminerlerde de soruyorum. Aşırı koruyucu anne babaysanız, aşırı koruyucu olduğunu nereden anlarsınız? Çok fazla uyarı yapıyorsanız, gözünüz sürekli çocuğun üstündeyse, kaygılıysanız, çocuğun her işini siz yapıyorsanız, hemen çocuk bir şey yapmaya çalıştığında elinden alıp siz onun için yapıyorsanız, yani aşırı müdahale ediyorsanız çocuğunuz güçsüz hissedecektir. Güçsüz hissederse de zorbalığa uğrama ihtimali artacaktır. Çünkü bu çocuk kendini savunamadığını düşünür. Buyurun.
Hocam peki zorbalık yapan çocuklar hangi tür ailelerden çıkar?
Evet, çok iyi. Zorbalık yapan çocuğun motivasyonunu konuşalım. Bir çocuk neden zorbalık yapar? Bu çocuklarda ne buluyoruz? Birincisi küçükken. Bakın süper bir araştırma var. Daha böyle 2-3 yaşındayken bazı çocukların saldırı eğilimi yüksek oluyor. Bu çocukların daha çok zorbalık yaptığı görülüyor. Ama asıl aile dinamikleriyle ilgili bir şey şu. Bu çocuklar ailede güçsüz bırakılan çocuklar. Neyle güçsüz bırakıldı? Hani aşırı koruyuculuk vardı ya, buradaki güçsüzlük de duyguyu bastırma, otoriter bir yapı, çocuğun evde yok sayılması, hiç sayılması. Buradan gelen bir güçsüzlük var. Buradaki güçsüzlük neydi? Ben hayatla baş edememem korkusu. Buradaki güçsüzlük ne? Annemin, babamın çok umurunda değilim. Duygularını ifade edemeyen güçsüzlük var. İki, bu çocukların daha çok narsist olduğu görülmüş. Narsistik eğilimler zaten öyledir. Kendi özgüvensizliğinizle öyle baş edersiniz. Narsizm geliştirirsiniz. Ya da utangaç olursunuz. Bu çocukların daha çok narsist olduğu görülüyor. Saldırı eğilimleri daha yüksek. Daha çok saldırıyorlar. Empatileri daha düşük. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bir kavram var. Aslında bu çok basit görünüyor ama araştırmacılar buna bir isim koymuş ve çok yaygın olduğunu bulmuş. O da şu, diğer insanların düşman olduğunu varsaymak. Bu çok gizli bir dinamik. Soruyorsunuz, size sorsam diğer insanların düşman olduğunu düşünen var mı desem aranızda, düşman olarak görüyor musunuz diye sorsam muhtemelen hayır çıkar, değil mi? Evet mi dersiniz? Alın mikrofonu. Nasıl?
Ya şimdi insanların kötülüklerini gördüğümüz sürece hani ister istemez psikolojik olarak etrafımda düşman. Yani bunlar benim düşmanım. Yani insanlardan nefret oluşuyor maalesef. Bu şekilde bir psikolojik algı oluşuyor.
Sizde var.
Bende var.
Bu hayatınızdaki davranışları nasıl etkiliyor? Mesela neler yapıyorsunuz?
Şahsen hiç kimseyle görüşmüyorum. Kitap okuyorum. Çocuklarımla vakit geçiriyorum. Bu şekilde.
Evet.
Bu şekilde de hayatıma devam ediyorum.
Peki siz bu düşünceyi iyi kendinize ilk ne zaman keşfettiniz? Böyle.
Son 3 yıldır.
Bu düşünce küçükken sizde Var mıydı?
Hayır, çocukken hiç yoktu.
Mesela lisedeyken diğer insanlar düşman olarak görüyor muydunuz?
Hayır, lisedeyken görmedim. Ben şöyle anlatayım. İş hayatımdayken ben insanları düşman olarak gördüm kendimi.
Hiç zorbalık yaptınız mı? Hatırlıyor musunuz?
Hayır, ben zorbalık yapmadım ama zorbalığa uğradım.
Zorbalık yapanlarda bu düşüncenin çok yaygın olduğunu buluyorlar. Düşman olarak şu görmek. Konuşmaya çıkıyorsunuz ya, yargılanmaktan korkuyorsunuz. Rezil olurum diyorsunuz. Tamam mı? Burada bile diğer insanlar beni eleştirir diye düşünüyorsunuz. Orada bile düşmanca görmek var. Ya da atıyorum Instagram'da. Bazı insanlar kendine bakmadan diğer insanları düşman görüyor. Düşmanca görürse hemen diyor ki bak gördün mü? Beni hedef aldı. Ya sana yazmıyor. Yok, beni hedef aldı. Ve varsayıyor. Zorbalıkta nasıl bu? Gidiyor, dokunuyor. Gördün mü? Bak bana meydan okudu. Gördün değil mi? Meydan okudu. Ya farkında olmadan vurdu. Bırak ya, orada da bana bakmıştı, ben onu görmüştüm. Şimdi geldi burada vurdu bana diyor. Zihninde diğer insanların hep düşmanca hareket ettiğini düşünüyor. Bu aslında çok basit görünüyor. Ben etrafındaki çoğu insanda bunu gözlemliyorum ama düşman çok şey bir kelime olduğu için, çok ağır bir kelime olduğu için düşman dememek lazım. Belki rakip de diyebiliriz, evet. Ya da kötü niyetli. Kötü niyetli görüyor. Kendisine karşı kıskançlı olduğunu düşünüyor. Bu çok basit görünen bir düşünce kalıbı ama araştırmalar bunu gösteriyor ve bizim toplumumuzda da çok fazla var. Ve zorbaların çoğunda bu düşünce kalıbı çıkıyor. Peki ben güçsüz bırakıldım. Ben güçsüzüm. Siz beni kabul etmeyeceksiniz. Kabul etmeyeceksiniz ama ben kendimi kabul ettireceğim. Ne oldu? Gücümle kabul ettirme çabam yüksek olur. Benim temel amacım nedir biliyor musunuz? Mağduru ezeyim, ona dersini vereyim değil. Benim amacım sizin gözünüzde statümü yükseltmek. Bu çok önemli çünkü ileride çözümde buna tekrar geri geleceğim.